Arkadaşlar hepinize günaydın. Az önce gördüğünüz gibi çayımı demledim. Şimdi şuraya milföylerimi çıkardım. Ee, bugün milföyü fırında değil tavada yapacağız. Size nasıl bir tarif yaptığımı e, göstereceğim. Hem ekmek böyle yerine geçiyor. Böyle poğaça tarzı bir şey oluyor. Sizlerle onu yapacağız. Şuraya da sucuklarımı kestim. Burada da tavam var. Bunların çözülmesini bekliyorum. Çözüldükten sonra sizinle birlikte yapacağız. Şuraya da kahvaltılıklarımı hazırladım. Şöyle birazcık peynir tabağı, domates salatalık kestim. Şimdi bakalım şunlar çözülsünler. Devam edeceğiz. Bakın bu şekilde kare olacak şekilde kestim. Tavamda ısındı. Şimdi şöyle tavaya koyuyoruz. Yağsız bir şekilde. Bu şekilde arkalı önlü pişireceğiz bunu. Kahvaltılarda hem çok pratik oluyor. Hem böyle poğaça tadı veriyor. Gayet güzel oluyor. Bunları biraz pişireyim. Sonra da sucuklarımı pişirmeye geçeceğim. Eşim de daha fazla bir şey istemedi. Biz de kahvaltıya masasına oturacağız. Bunları hallettikten sonra sizlere de böyle göstereyim. Bakın bu şekilde milföyler kabarmaya başladı. Böyle hem de gözleme tadında oluyor. Şimdi şuradan bakalım. Bakın. Hem pratiğinden gözleme gibi oluyor hem de arkadaşlar. Hiç yağ da eklemiyorsunuz. Bu şekilde pişiriyorsunuz. Milföylerim güzelce kabardılar. Bakın. Tam bir gözleme.
Bakın şöyle gördünüz mü? Kabarıp ayrılıyorlar. Bunu da alalım. Şimdi yenilerini ekleyelim. Ocağınızın altı yüksek açarsanız daha hızlı ve daha güzel kabarırlar. Şöyle. Hadi bakalım bunlar da pişsin. Arkadaşlar gözlemeler pişiyor. Burada da çamaşırlarım kuruyorlar. Şöyle sizinle de denize bakalım dedim. Nasip olursa hava bugün biraz esintili gibi ama denize doğru gideceğiz. Biraz denize girmek istiyoruz. İnşallah fazla dalga yoktur. Biliyorsunuz Karadeniz hırçın. Bizim araba da şurada. Hadi şimdi ocağın başına tekrar geçiyoruz. Gözlemelerimin son hali bu şekilde oldu. Milföy gözleme de diyebiliriz arkadaşlar buna. Hem çok pratik oluyor hem de fırın bekleme derdiniz olmuyor. Böyle bir beş dakikada hazır. Şimdi biz sofraya geçiyoruz. Sucuğumu da kızarttım, o da hazır. Bakın misler gibi. Denemeyenleriniz varsa mutlaka deneyin. Hadi bakalım biz kahvaltıya gidiyoruz. Bizlere afiyet olsun. Görüşmek üzere de videonun devamında. Canlarım biz kahvaltımızı yaptık. Bu şekilde denize geldik. Bayağıca da kalabalık sahil. Denize gireceğiz biz de eşimle birlikte. Şuradan birer şezlong kiralayalım. Hava da bugün çok güzel, güneşli. Hafiften de esinti var. Arkadaşlar biz denize girdik, bir tur çıktık. Birazcık yorulduk dedik dinlenmek için. Şurada Sprite'larımız var. Ve çikolatalarımız var. Onlardan biraz atıştırıp kendimize geleceğiz. Sonra da yine deniz keyfine devam edeceğiz. Herkese ikinci bir günden selamlar arkadaşlar.
Ee, size diğer e, başında başladığım videoda kahvaltı tarifi vermiştim. Ondan sonra da denize gidip gelmiştik. E sonra yorulduk falan, dinlendik. Ee, ertesi sabah da dedim. Bugün kahvaltıya pizza ekmek yapıyorum. Hem çok pratik oluyor hem lezzetli. Ee, hem de pratik oluyor. Size hem de onun tarifini çekeyim istedim. Hadi bakalım şimdi mutfağa gidelim. Ee, sizinle birlikte ekmek pizza yapalım. Ben birazcık başladım. Ee, kalan kısmını da sizlere göstereyim. Ama mutfağa geçmeden önce şöyle Samsun'u, Samsun'un güneşli bir gününden sizler de faydalanın. Hava bugün mis gibi. Burada <clears throat> burada tost ekmeklerim var. E, ama siz bunu hani artan bayat ekmeklerinizden de yapabilirsiniz. Hem bayat ekmekleri değerlendirirsiniz, ziyan olmamış olur. Benim bugün bayat ekmeğim olmadığı için ben tost ekmeğinden yapacağım. Buna ne sürdüm biliyor musunuz? Ketçap, biraz su ve birazcık e, sıvı yağ ekledim. Karışım yaptım ki ekmekler ıslansın, kuru kalmasın fırında diye. Böylece sürdüm. Burada da ne var? Ee, bir tane yumurta, birazcık tuz. Benim şöyle dilimli zeytinim vardı. Şu şekilde. Ben dilimli zeytin kullandım. Ama siz bunun içine arzunuza göre ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ve şöyle de biraz kaşar peyniri doğradım ben. Ee, şimdi şey yapacağız bir de. Sucuk ekleyeceğim. Ama siz bunu isterseniz domates, ondan sonra siyah zeytin, ne seviyorsanız, sosis, salam, hepsinden ekleyebilirsiniz. Biber, kırmızı biber, kapya biber, bunları da ekleyebilirsiniz. Şimdi sizinle birlikte sucuklarımızı doğrayalım. Bir yandan da çay suyum kaynıyor. Ben çayımı da demleyeyim. Sonra bunu da fırının, arkadaşlar bu pizza ekmekleri de fırının üst kısmında ve sadece üst bölümünde çalıştıracağız ki ekmekler kurumasınlar diye alt üst çalıştırmıyoruz. Hadi bakalım başlayalım şimdi. Sucuğumuzu da soyalım. Şöyle biraz bu sucuk yeterli gelecek bize. Biz zaten iki kişiyiz ya, çok fazla yemiyoruz. Şöyle küçük küp küp doğrayacağız. Bir harçta güzel tutunsunlar.
Şimdi bunu da bu harcımızın içerisine ekleyeceğiz. Ama sanki bu bana yeterli gelecek gibi.
Şimdi ben bunu güzelce karıştırayım. Sosumuz hazır olmuş olacak. Şimdi ben bunları doldurayım. Finalinde göstereceğim. Ve ekmek pizzalarımız hazırlar. Şimdi bunları fırına gönderiyoruz. Sadece dediğim gibi üst ayarında pişiriyoruz ki ekmeklerimiz kurumasınlar. Şurada da soğan halkam var. Biraz da yanına soğan halkası kızartacağım. Böyle pizza tarzı, hamburger tarzı şeylerin yanında ben seviyorum. Hadi bakalım. Bunları fırına gönderelim. Finalinde göstereceğim yine size. Ve final arkadaşlar. Böyle misler gibi oldular. Soğan halkam da şurada kızarıyor. Pizza ekmeklerim de çok güzel oldular. Şimdi biz kahvaltıya geçiyoruz. Bizlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Tekrar daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.